Sultanım, sizin için şerbetçi otu kaynattım. İçmenizde fayda var.
Sağ ol Afife Hatun.
Biraz daha iyisiniz inşallah.
Bazen fena oluyorum. Geceleri kanter içinde uyanıyorum. Lakin azaldı. Geçiyor.
Sultanım, hünkârımıza gidecek hatunları yalnızca sizin seçeceğinizi söyledi Sümbül Ağa.
Bir sakıncası mı var?
Benim yapmam daha münasip olur sultanım. Zira bunun sizi çok üzdüğünün farkındayım.
Sen Fatma Sultan'a hakim ol. Zira tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum.
Benim yüzümden gitti.
Bugün olmasa yarın gidecekti zaten. Manasız yere üzme kendini.
Bana veda bile etmedi. Eminim bir daha yüzümü dahi görmek istemiyordur.
Orası hiç belli olmaz. Nihayetinde içine ateş düştü bir kere. Gel.
Sultanım, Valeria'nın yanından geliyorum. Yani Nazenin Hatun. Zannediyorum konuşmanız icap eden bir husus var.
Sultanım?
Akşam vakti hayırdır? Yoksa Hürrem öğrendi mi seni gizlice gönderdiğimizi?
Yok, kimse bir şey bilmiyor.
Konuşsana hatun, ne oldu?
Ne vakittir yalnız kalamadık. Eğer arzu edersen birlikte Edirne'ye gidelim.
Pek güzel olur. Hem orman havası sana da iyi gelir.
Ne arıyorsun sen burada hatun?
Hünkârımızı görmem lazım.
Deli misin, divane misin? Hünkârımız Hürrem Sultanımızla birlikte. Hem öyle istediğin gibi buraya gelemezsin. Haddini bil.
Lokman Ağa, hatunu duydun. Hünkârımıza haber verin.
Emredersiniz sultanım.
Gel.
Hünkârım, rahatsız ediyorum, bağışlayın. Lakin Fatma Sultanımız geldiler.
Gelsin.
Rahatsız ettiğimiz için kusura bakmayın hünkârım. Cariyeniz tecrübesiz. Kaidelerin farkında değil. Heyecandan soluğu sizin kapınızda almış. Hünkârım, cariyemiz gebe. Bir evladınız olacak. İnşallah bir şehzademiz olur.